Merhaba sevgili dostlar. Bugün akışta gelen konulardan bahsetmek istiyorum. Ama konu ne onu da bilmiyorum da <laughs> bakalım. Evet. Bazen teklik bilinciyle ilgili soru geliyor dostlarımızdan. Onlardan bahsedebiliriz belki. E, tabii bununla ilgili çok fazla kaynaklardan çok fazla bilgiler mevcut. Bununla ilgili son zamanlarda e, sosyal medya üzerinden çalışmalar ya da aktarımlar yapan, o hali hisseden, o hali yaşayanların o güzel kalplerinden gelenleri de duyuyoruz. Tabii aslında tekliğin de <laughs> bir bilinç olduğunu idrak edebilmek de biraz belki o da yolculuğun fark edişlerinden birisi olabilir. Çünkü o teklik bilincini yaşayan, hisseden dostlarımızın o kalplerindeki o saflığı, masumiyeti hissedebiliyoruz. Ve o saflık ve masumiyetle tabii şöyle, ya zaten her şey bir, e, iki kutup sadece bir yanılgı. Sen öyle algıladığın için bunları seyrediyorsun. Zaten ilerlemek diye bir şey yok. Tekabül etmek diye bir şey yok. Bu arada doğru. Yani ilerledi. Zaten sen bu bilinç, yani her şeyin bir olduğu, her şeyin tek olduğu, yani dualitenin olmadığı bir realiteden bahsediyorum. Orada her şey bir zaten. Her şey oldu. Sen zaten ben hakikate ulaşmak istiyorum dediğinde zaten <laughs> ulaştığın bir şeyi arıyorsun. Nitekim işte Mevlana ne diyor? Ben yola çıkarken hakikati arıyordum. Sonra baktım ki en başında zaten oradaymışım diyor yani. Hakikatin içindeymişim diyor. O misal yani, evet, o perspektiften bakıldığında durum böyle. İlerlediğimiz bir şey yok. Tekabül ettiğimiz bir şey yok. Öğreneceğimiz bir bilgi yok. O perspektifte. Ama o bilince geldiysen öyle. Ama şurayı hatırlamakta fayda var. Sürece saygı duyabilme anlamında ki onun içini biraz şöyle açmak isterim. Şimdi teklik bilincini insan kendi içinde, yani hakikat bilincini Yani hakikat bilincini yaşarken derken de şöyle değil işte, ben hakikati gördüm, hadi gelin size hakikati anlatayım gibi bir şey de değil. Herkes kendi hakikatini yaşıyor. Kendi farkındaysa kendi hakikatini yaşıyor. Farkında değilse de kendi hakikatini bir şeyler yaparak var etmeye çalışıyor diyebiliriz. Şimdi o herkesin kendi içinde yaşadığı hakikat, insan kendi hakikatine ulaşırken hangi yollardan geçmiştir? Yani o ben hakikatimi buldum. Aslında bu bilgilere gerek yok. İşte hayatı anlamlandırmak için sembol öğrenmeye ya da matematiğini anlamaya ya da spiritüel bilgiler almaya ya da herhangi bir dine mensup olmaya ya da herhangi bir felsefi görüş, bunların hepsi dualite içerisinde ve bunların hepsini reddetmek gerekir diyor. Şimdi <laughs> hakikatin içinde evet ama şimdi hakikatin de bir bilinç olduğunu <laughs> anlayabilirsek o zaman yeni bir uyanışa uyanmış oluruz aslında. O da saygı, hizmete ya da oluşa saygı da diyebiliriz. Çünkü hizmet de bir realite. Şöyle ki insan o non-dualite yani ikiliğin bittiği noktaya gelene kadar bir sürü dinlerin içine girer çıkar, bir sürü felsefenin içine girer çıkar, bir sürü işte o bazen teklik bilincinde olan dostlarımızın küçümsediği spiritüel alandaki bilgiler, ya hayatın niye okumaya gerek var işte ya bu bilgileri falan filan diye. Şimdi o hale gelince <laughs> söylemesi kolay ama hani sen aslında o hale gelene kadar o aşamalardan geçtin. Oralardan ilerledin. Ve aslında hatırlarsanız önceki videolarımızda rehberler demiştik değil mi? Rehberler nedir? Rehberler seni yolda sana eşlik eder ama kapıya gelene kadar sana eşlik eder. O kapıdan girecek olan sensin demiştik. Yani eşiğin başında senin eşik atlamana hizmet eder. Rehberin görevi budur. Şimdi sen eşiği geçtikten sonra, kapıyı <laughs> geçtikten sonra e, önceki sana hizmet etmiş olan rehberler aslında boştur dediğinde, şimdi teklik bilincinde evet doğru ama bir de yolda olanlar var. Tıpkı senin kendi varoluşunu ifade etmeye layık olduğun gibi kendi varoluşunu ifade etmeye layık olma yolunda olanlar ya da bunu fark etme yolunda olanlar da var ve onların da bir şekilde eşikten atlatılması icap ediyor. Ve e, şimdi sen henüz o eşiğe gelmemiş ve yola girmemiş ya da bir şekilde e, Yaşamında bir şeyler yaşıyor ama ne olduğuna anlam verememiş olan dostlarımıza şunu dersen, ya zaten bunların hiçbirisine gerek yok. Gel tekliği öğren. Gel non dualite diye bir şey var. <laughs> İşte her şey zaten o, sen de osun dediğinde yanar. Yani devreler <laughs> yanar. Çünkü ya, ya en iyi ihtimalle seni anlamaz. Bak en iyi ihtimalle, en kötü ihtimalle seni anlar ki tehlike orada başlar. Yani seni anlamaya çalışırsa ya evet bu zihinle aslında bu yapılabilecek bir şey tekliği anlamak. Yani otur çalış tekliği, hakikati <laughs> zihinsel olarak anlamaya çalış, tamam mı? Hakikaten anlarsın yani. Yalnız şimdi o hakikati bir de yaşama haline geçirmek var ya. Şimdi eğer zihninde her şeyin bir olduğunu anladın ama dünya realitesine olmaz. Yani dünya <laughs> realitesi senin yüzüne yüzüne çarpar. Çünkü dünya şunu ister. Buraya gel, gel yanıma. Seni filmin içine davet etmek istiyorum der. Ama sen kalkıp da zihninden şunu yaparsan. Ya aslında dünya diye bir şey yok. Her şey Allah. İşte her şey illüzyon, her şey sanrı. Zihinden böyle gidersen dünya seni şöyle bir kendine getirir yani. Sarsar. Sarsıcı deneyimler yaşatır ki gel, bana gel, <laughs> bana doğru gel diye. Dünya seni tekrardan çağırır oraya. Ve e, maalesef tabii, maalesef de demeyelim, sonuçta o da bir hizmet. Yani belki o kişiler de zihinsel açıdan bilgileri alıp kendi hakikatini bu şekilde yoldalar. Zaten öyledir belkiden öte. E, ama hani şunu söylemek isterim. Şimdi teklik bilincini yaşarken insan zaten o saatten sonra bir şey yapmayacağım dersin. Hakikaten de yani öyle bir şey paylaşmak istemezsin, bir şey insanlara bir şey anlatayım demezsin. Bazen öyle bir geliyor ki mesela ya ben bir şey yapmama gerek yok. Kimseye hizmet etmeme de gerek yok. Ya zaten her şey o yani. Neyi düzelteceğiz, neyi değiştireceğiz bilincinde olduğun dönemler de olur. Ama şimdi bu hale gelen bir bilinç bu noktada kalmayı seçebilir. Buna saygı duyulur. Yani zaten her şey e, tek, varoluş var. Varoluşunu yaşa. Hayatı gerçekten yaşa. Taklit etmeyi bırak. Hayatın içinde ak, gerçekten yaşamı hisset. Teklik bilinci insana bunu kazandırır. Yani yaşamı gerçekten ilk defa yaşarsın. Yani önceden yaşam yaşamadığını anlarsın. O hakikat bilinciyle var olduğunda ya gördüğün her şeyin e, simülasyonun ötesini görebiliyorsan, gördüğün her şeyde tek olanı, hakikati görebiliyorsan o zamandan itibaren yaşamaya başlıyorsun aslında. Ondan önce bir ölüsün. Şimdi teklik <laughs> bilinci içerisinde o yaşamayı seçebilirsin yani. Var o ne güzel işte varım, varoluşu hissediyorum, yaşıyorum. Çok güzel. Çok güzel bir hal bu. Ancak öyle bir hani yollar var dedik ya. Şimdi teklik bilinci aslında şey nokta bilinci yani e, öz varlığının farkında olma. E, sekizinci bilinç boyutu. Ancak o da bir boyut. <laughs> Yani bunu anlamakta fayda var. O da bir boyut. Yani dünyada öyle bir gelişim, ilerleme, tekamül, onun da bir tekamül süreci olduğu anlaşılırsa şu hal ortaya çıkar. Yani evet yaşamak güzel, yaşamdan tad almak güzel. Zaten hani birine bir şey yapmaya gerek yok. Birine bir hizmet etmeye gerek yok. Zaten çevremdeki insanlara sohbet etmek yeterli. İşte şöyledir, böyledir. Bunlar güzel haller. Bir de hizmet realitesi, rehberlik realitesi vardır ki aslında daha önce hatırlarsanız yolda gördüğünüz her şey size rehberlik eder demiştik. Yoldaki her şey, yani yolda gördüğün, dünyada zahir olarak bahsediyorum. İşte gördüğün bir tabela ya da bir ağaç, bir kuş, bir bisiklet, bir araba da sana rehberlik yapar. Bir de bilinçli ve farkındalıklı olarak idrak açmaya yönelik olarak insan dili ile konuşan, insan dili ile rehberlik yapan, gerçek rehber diyorum ama zaten her şey gerçek rehberdir. Ama bir de şöyle insan anlamında rehberlik yapan. Hani ben şunu öğrendim hadi gel bunu paylaşalım değil de e, bilinçli ve farkındalıklı olarak o tekliği, hakikati hisseden ancak oranın da aslında bir nevi hani şey olduğu, oranın da belli bir kendi içinde oyalanma hali taşıdığı hissedilebiliyor. İşte o andan sonra gerçek realiteni ya da gerçek varoluşunu ortaya koyabilme iradesi. Ama bu irade senin iraden değil. Bu varoluşun bir iradesi olarak tecelli eder ve bilinçli ve farkındalıklı olarak yolda olan dostlara, yolda olanlara rehberlik edebilmek, onlara yol gösterebilme. Bu bazen onların anlayış seviyesine göre, yani spiritüele spiritüel dilden konuşursun. İşte din ehline din ehlinden konuşursun. Bu arada yani tekliği ve hakikati halini yaşayan insanlar bunların hepsini yapmıştır yani. Bunların hepsinden geçmiştir. Yani bilimin de içine girip çıkmıştır. Bilimi de çözmüştür. İşte dini de çözmüştür. Yani çözme derken olayın şeyini anlamıştır. Hani tabii kalkıp da kuantum fizik şeylerini, formüllerini ezberlemekten bahsetmiyorum. Olayın yani dışarıdan <laughs> bakınca nereye gittiğini görmüştür. Öyle söyleyeyim. Dini de, işte çeşitli alanları da bunların hepsine girip çıkmıştır. Bunların hepsinin bir olduğunu görmüştür. Bunların hepsinin farklı gibi gözüken tekliğe, bütüne ya da hakikatin eşsizliğinin ayrı ayrı mozaiğinin bir parçası olduğunu hissetmiştir. O yüzden de hiçbirini dışlamaz. Hiçbirini dışlamadığı için de birisiyle karşılaştığında ne yapar? Onun dilinden ona yol gösterir. Onun dilinden ona rehberlik eder. Onun dilinden onun anlayacağı şekilde ona aktarım yapar. Görüyorum bu aralar işte YouTube'da non-dualite yanlış diyenleri de gördüm. İşte non-dualite, işte teklik bilinci yanlış, işte sizi hayattan koparır, hayatınızı mahveder. Şimdi bu bilgi şu anlamda kime lazım? Şuna lazım yani. Bilgiyle ilerleniyor. Yani dünya sürecinde sen dünyada maddeyi öğrenmeye, madde planını ve ruhsal planının birliğini, ikisini bir etmeye geldin. O yüzden de bilgi o manada faydalı. Yani aslında non-dualiteye girmeyin arkadaşlar, canınız yanar diyenler şu korumayı yapıyor kendisini izleyen ve takip edenlere. Gel dünyada kal, yaşamak nasıldır bunu öğren, bunu yapıyor, o hizmeti yapıyor. Ama diğer taraftan bir de non-dualiteciler var. Yani ikilik yok, sadece teklik var, her şey bir. Yani hiçbir şey yapmanıza gerek yok, eğitim almanıza gerek yok, bilgi almanıza gerek yok. Şimdi bunu da yaptığın zaman bu sefer kişi idraksel, zihinsel olarak algılamadan bir şeyleri ve onu hale geçiremeden sadece zihinsel boyutta, bakın zihinsel boyutta bilgiyi almakla onu şuura <laughs> dahil etmek arasında fark var. Şimdi sadece zihinsel olarak bilgiyi verip hadi gel böyle yaşa dediğinde bu sefer realite, yani dünya dedik ya gel bana, <laughs> gitme, yani realiteyi terk etme. Hakikat aslında hakikat dünyada aynı zamanda. Dünya da seni hakikate çağırır. Ama tabii dünyada bir hizmetçi bir sistem olarak çalıştığı için gel der, maddeye gel. Yani maddeye çağırır seni. Orada biz ne diyoruz? Hayatın içindeki olaylar, kaos diyoruz. Eğer kişi e, zihinsel düzeyde tekliği içselleştirip de idrak etmeden bunu yaşamda uygulamaz hale olursa tabii bu durum geçerli. Yani aslında e, insan ikiliği, ikilik düzenini, dualiteyi, her şeyin bir olduğunu, bu arada ikilik ve teklik zıt kavramlar da değil. İkisi de aynı şey bu arada. Yani ikiliği zaten kabul ettiğin anda tekliği de kabul ediyorsun yani. Çünkü bir şeyin zıttı da var diyorsan her şey tek demektir zaten. Bunu demiş oluyorsun. Ama tabii o elmayı yedikten sonra ne oluyor? Şey yapıyorsun. Önce ikilikten geçiyorsun. Hani e, ne derler? Cennete gitmeden önce cehennemin içinden yürümen gerekir misali. O tekliğe varırken de ikilikten geçiliyor tabii ki. Yani bugün böyle bir şey yaptı bakalım.